Salam dostlar, mənim adım Nadidir. Ee, bugün ee, nəyə baxırıq, nəyə baxırıq, nəyə baxırıq? Bugün en büyük, büyük haritalara bakıyoruz. Ben stop eləyib ya harita, yaxşı harita gələndə videoyu yenidən başlatacağım. İşte dostlar, hmm. İşte dostlar, büyük bir harita, mük, mük. Ne kadar mük ya. Hmm. Aa, yanlış. Lan yanlış vurmuşsun. Ay anam, oh. Oo. Oo. En büyük haritalarımız bunlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Rusik Pro. Vay Rusik. Ne yapıyorsun lan Rusik lan Rusik misin ne misin bilmiyorum. Lan havasını suyuna yapıyordum ya. Hayır ya. <laughs> Lan ananı ananı. Arkadaşlar en büyük haritamı çekiyorum. Uh uh uh. Aa, lan ben bittim gibi. Oy seni. Arkadaşlar en büyük haritaları çekeceğim de yenilmek istemiyorum. Arkadaşlar har e, harita çok yaxşıdır. Mənə görə elmasım yoktu. Ona göre bunları vurabilirim. Ne? O o sen kes onu, kes onu, kes onu. Harikasın lan. Lan lan lan, gel buraya, gel buraya. Oğlum sen bittin lan. Ah. Kes onu, kes onu. Aferin. Lan lan lan. Ben bir ultimi doldurdum, size gösteririm, göstermem gününüzü. En büyük haritalar yapılıyor burada arkadaşlar. Bir gel. Bir gecik gelmediniz lan. Lan. Of ya. En büyük haritada yenildim. En büyük haritamız bence buydu. Neyse arkadaşlar. Haritayı sevdiğinizden de beğeneceğim. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı ve bay bay. Videoya abone olup like atmayı unutmayın.